Yeni bölümümüz aldatma üstüne. Hadi bakalım neler olacak. Hocam orada mısın?
Herkese selamlar, buradayım, evet.
Şimdi nereden başlasak bilmiyorum ama ben sana aklıma takılan şeyleri bir dökeyim istersen. Sen de nereden girmek istersen oradan gir. Bu aldatma konusunda ben genelde şunu görüyorum. Birkaç şeyi var bu arada, perspektifi var ama genelde aldatan aldattığını çok hissetmiyor. Niye? Çünkü eğer aldatan taraf zaten aldatacak hale geldiyse aldatmaması gerektiği söylenen tarafla olan bağını çoktan koparmış oluyor. Ve genelde de bunu savunuyorlar. Yani zaten bitmiş bir ilişki abi, hani bir bu kafalar var. Özellikle evliliklerde. Ya biz zaten 8 aydır birlikte değiliz. Zaten son 2 senedir birbirimizin ne konuştuğunu duymuyoruz. O yüzden hani ben hayatıma devam ediyorum, ben aşık oldum diyen kafalar var. Onun dışında bir böyle gerçekten har vurup harman savuranlar var. Hani o bir şeyin peşinden gitme, aşık olma, bir ilişki falan değil de o böyle hani yemek yemek gibi, üç öğün hani ihtiyaç gibi olanlar var. Hani onlara zaten yani el bombası diyoruz biz ilişkiler için. Bir de aldatılan taraf var ya bu aldatma konusunda. Bunlar benim çok ilgimi çekiyor. Şimdi buna da çok garip tepkiler verenler var. Ben erkek tarafına hani çok fazla bilmiyorum. Çok o konu hakkında bir şeyim yok ama kadın tarafında tecrübe ettiğim şey benim. Bir ne olursa olsun eve dön kafası var. Bunu biz genelde pek anlayamıyoruz. Ben anlayamıyorum yani. Bir de hani böyle gerçekten kesip atıp hiçbir şekilde dinlemeyen de var. Şimdi bu şeyi bana bir söyle. Bu arada aldatılan taraf, bak kadınlarda şeyi çok gördüm ben. Hani aldatılıyor fakat kocasının kendisini tercih ettiği kadını klonlamaya çalışıp buradan böyle yükselenler falan da var. Bunu becerip evliliği geri tamir edebilenleri de gördüm bu arada. O da çok ilginç. Yani böyle oha falan oluyorsun. Mesela atıyorum aldatıldığı kadın sarışın, hatun saçı sarıya boyuyor. İşte onun yaptığı şeyleri yapıyor. Kocasına onun gibi davranmaya başlıyor ve eve dön hayatım diyor. Adam da dönüyor filan böyle oha oluyorsun <laughs> böyle ha canım diyorsun. Sonra bir de bunu beceriyorlar. O evlilik bir de başka bir şeye evriliyor. Oradan da bir böyle bir parlama yaşıyorlar. Bir havai fişek etkisi yaratıldığı evlilikleri dahi gördüm. Neler gördü bu gözler hocam. Şimdi sen bana aldatılmanın beynini bir anlatsana.
Evet, ben kaçıyorum izninizle, teşekkür ederim. <laughs>
<laughs> Ama hocam şimdi aldatma diyorsun. Bu böyle öyle sakin sakin minnoş ninnoş geçecek bir konu değil yani, lütfen.
Evet ya. Ya şöyle, Bir kere birincisi, evet çok doğru söyledin sen. Bu aldatmanın tanımıyla ilgili son derece değişken, son derece herkesin kendi çıkarına yönelik bunu büktüğü bir gevşeklik var. Yani yeri geliyor mesela işte sosyal medyada birisini takip edip onun postlarını beğenmek hani böyle aldatma kategorisinin böyle ilk basamağı falan sayılabiliyor. Değil mi ya?
Aa, evet o da var, o da var tabii. Mesela üçgen bikinili kız görüyor ekranda. Mesela ne yaptın? Beni zihninde aldattın. Şu an kafası da var.
Ya var ya gördüğün gibi çok ya nasıl söyleyelim böyle bir kafayla da yaklaşılabilir bu konuya. Mesela işte ama mesela başka bir kafa var. O kafa içinde yani cinselliğin belirli aşamaları eğer henüz daha gerçekleşmediyse bu böyle aldatma sayılmaz mı acaba gibi bir savunma çıkabiliyor bazen. Bazen senin de dediğin gibi bazen yani doğrudan basıyorsun ve ya bu aslında aldatma sayılmaz falan. Yani böyle çok nasıl söyleyeyim
Gerçeklik kayması var hocam. Gerçeklik kayması var.
çok gri bir bölge. Çok o yüzden mesela aldatmayla ilgili çalışmalara bakıyorsun. Rakamlar çok acayip çıkıyor. Mesela ne bileyim bir çalışma yapıyorlar. İşte bizim çalışmamıza göre aldatılma oranları işte %20 ile %60 arasında gidip geliyor. Hani böyle çünkü tanımı veya şeyi çok değiştiği için. Ondan sonracığıma mesela böyle bir beyinde tabii ki arzu, tutku, yakalanma riski, bunun heyecanı, işte yenilik etkisi, pişmanlık, pişmanlıkla toparlama çalışması, işte yasak, bir şeyin yasak olması, intikam, değil mi? İntikam önemli bir kelime olur bence aldatmada.
Kesinlikle.
Ondan sonra mesela erkeklere sormuşlar. Erkeklerin genellikle verdiği cevapların, yani neden aldatıyorsun sorusunda verdikleri cevabı şöyle bir konu başlığı altında oturtmak daha kolay oluyor. Ya benim elimde bir şeyler vardı zaten ama yetmiyordu bana. Daha fazlasını istiyordum. Kadın aldatmasını da şöyle bir konu başlığı altında özetleyebiliyorsun. Elimde bir şey vardı ama o artık eskisi gibi değildi.
Aa, evet.
Yani bir tarafta bir şey var, üstüne ekleyeyim. Diğer tarafta eksilen, kaybolan bir şey var. Hani böyle tabii ki bunu hele günümüz dünyasında artık oturtmak falan mümkün değil.
Bilimin patladığı yerde miyiz hocam?
Ondan sonra <laughs> Evet. Ya
Zurnanın zort dediği yer aldatma çözülemiyordu.
ondan sonra yine söylediğin şey çok doğru. Dünyada o kadar çok ilişki var ki o ilişkilerin aslında devam edebilmesi bu aldatma eyleminin dinamiği sayesinde gerçekleşiyor.
Evet, çok evlilik var bunun sayesinde ilerleyen.
Aynen, yani buna ilerlemek mi denir o da çok şey değilim ama yani şunu demeye çalışıyorum yani. Adam ya da kadın aldatmıyor olsun ilişkisinde ya da aldatmamış olsun. Çoktan biterdi o ilişki diyebileceğin ilişkiler de var.
Evet,
Öte yandan aldatmayı yine dediğin şey çok doğru. Aldatmayı kabul etmek, aldatmayı affetmek, aldatmayı görmezden gelmek, böyle bir kafa var. Var yani bunlar savunma sistemleri.
evet, evet.
Bazı kültürlerde ya da bazı çiftlerde şu tarz laflar duyabiliyorsun. Yani birlikte olduğu kişi mesela onu aldatmış. Bunu iki taraf da biliyor. Ama alan memnun, satan memnun olan kısmı var. Yani var, bu hiç yok diyemeyiz arkadaşlar. Yani bazı ilişkilerde mesela şöyle bir laf duyabiliyorsun.
Her şey var.
Ya aldatıyor ama ne yapayım?
İyi baba, ben onu duyuyorum. Beni aldatıyor ama çok iyi bir baba. Çocukların babası mı kalsın?
Aynen. Yani işte gördüğün gibi burada demek ki kök inançlar var. Yani mesela bu çok önemli bir yere parmak bastın. Şu an yani dünyada halen daha evliliğin bitmesinin çocuklar annesiz babasız kalacak inancıyla örtüştüğü bir dünya.
Korkunç, korkunç.
Halbuki öyle olmuyor. Boşandıktan sonra tam tersine gerçek anlamda belki de anne ve baba olabilecekler.
Evet. Mutlu olabilecekler aslında.
Ondan sonra bu aldatma meselesinde ilginç bir şekilde inanılmaz büyük bir kendini kaytarmacılık var. Yani bazen birisini yani bayağı bildiğin bir başkasının şeyini tutarken basıyorsun. Bu çok fazla video düştü benim önüme bu konuyla ilgili. Bu böyle benim anladığım Amerika'da falan bizim Müge Anlı gibi sabah programlarının konusu olmuş bu. Hani diyelim ki işte ben birisiyle birlikteyim, onun beni aldattığından şüpheleniyorum. Kameralarla birlikte falan dışarıda bekliyoruz. Canlı yayın, bütün Amerika izliyor. Ondan sonra içeriye giriyor bir anda adam mesela karısını ya da kız arkadaşını basmaya. Neredeyse şu cümle artık olağan bir cümle olmuş. Kadın diyor ki ne işin var burada? Ne yapıyorsun? Şunu çok sık duyuyorum ben. What is wrong with you? Hani senin derdin ne? Yani bu Yani anlatabiliyor muyum?
Evet.
Kadın hem de evlerinde kocası işe gittikten sonra kocasını aldatıyor. Koca onu basmaya geldiği zaman hani normalde böyle bir yerde biz seninle senaryo yazıyor olsak ne oluyor lan burada senin derdin ne lafının aldatılan kişi tarafından değil mi senaryo yazarız biz.
Aynen.
İlginç bir şekilde orada bakın o yakalanan beynin o stresle, o travmayla başa çıkabilmesi için böyle yansıtıyor bak. Senin derdin ne? Ne yapıyorsun sen? Bu çok önemli bir tespit.
Çok ilginç.
Yani çok beni şaşırtmıyor ama hayret ediyorum.
Evet.
Yani ilginç bence. Ondan sonra kabul edersin ki şimdi bu aldatma meselesi ne zaman çok çetrefilli bir konuya dönüşüyor? Çocuk kimden sorusuyla ilgili bir aldatma oluyorsa bu iş, işin rengi çok değişir.
Tamam, evet, onu o artık top noktası.
Aynen. Yani değil mi? Bunu da çok sık görüyoruz biz. Yine <laughs> ya Amerikalılar manyak işte arkadaşlar. Yani <laughs> yine bir Müge Anlı gibi sabah programları var. İşte orada diyelim ki adam çocuğunun kendinden olmamasından şüpheleniyor. İşte gene günlerce bunu böyle konuşuyorlar sabah programlarında. Ondan sonra DNA testinin sonucunu açıklıyor
Sunucu mu yoksa?
sunucu biraz da bizim bu Acun tekniğiyle, yani bu böyle yavaşlatarak ve hani heyecanı doruk noktaya hani yavaş yavaş konuşuyor. İşte sen çocuğun babası değilsin diyor. You are not the father diyor. Ve bu karar açıklanınca çok değişik bir şey görüyorum ben gene. Bu bir patern, bir örüntü. Bak dedik ya tekrar bilim. Erkek tarafı ve onun savunucuları büyük bir kutlama yapıyorlar. Yes falan, çünkü adam artık ömür boyu o çocuğun bilmem kaç yüz bin dolar olan masraflarını ödemekten kurtuluyor. Hatta o güne kadar ödediklerini faiziyle birlikte anneden geri alabiliyor. Hatta ona bir sürü dava açabiliyor falan filan. Yani bir kutlama var o tarafta. Kadın ise yaptığı iş şimdiki dünyanın %100 doğru kabul ettiği bir genetik tarama yöntemiyle ifşa edilmiş olduğu için ve işte hukuki anlamda da başı belaya girecek, artık o adam çocuğuyla ilgilenmeyecek. Hani bütün o aslında evliliğin bir kadın beyni tarafından oynanıyor olmasının en önemli sebepleri, Bize bakacaksın, bizi koruyacaksın falan. Bütün o denge bir kağıt parçasında you are not hani yazmasından dolayı paramparça olduğu için kadınlar da böyle yüzlerini kapatarak şeye kaçıyorlar. Sahne arkasına kaçıyorlar. Hatta kameralar da onları böyle takip etmeye devam ediyor. İlginç tabii Diba.
Çok çok.
Çok yani bu artık bunları izlemek, ondan sonra şeyi videoları çok sık önüme düşmeye başladı. Ya çocuğa gidip diyorlar ki işte kız arkadaşını arasana, ben seni aldattım ve senden ayrılacağım de, bakalım nasıl bir tepki verecek diyorlar. Çocuk da açıyor telefonu hoparlörde. Kız arkadaşını arıyor, diyor ki işte benim sana bir şey söylemem lazım. Ben seni hani aldattım ve bunu bilmeni istiyorum ve ayrılmak istiyorum diyor. Ondan sonra bir bakıyorsun karşı taraftaki kız diyor ki mesela oh çok rahatladım, iyi ki bana bunu söyledin, ben de seni en yakın arkadaşınla aldatmıştım ve zaten ayrılmak istiyordum, bunu nasıl söyleyeceğimi bilmiyordum. Hani bu neredeyse bir moda, bir ayakkabı markası, bir fast food zincirine gidip ya da bir şey saçma sapan bir yerde bir kahveye 100 katı para verip içmek gibi bir şeye de dönüşmüş durumda.
Ya çok. Peki burada var mı? Mesela iki taraf içinde şimdi aldatan erkek ve kadının farkları var mı? Aldatan taraftaki grupta.
Dediğim gibi çalışmalardan niye aldattığın sorusuna verilen cevaplarda ben bunu YouTube kanalım için çekerken o dönem çok araştırmıştım. Ya mesela erkeklerde bu aldatma dünyanın her yerinde bir tık biraz böyle laçka biyolojik bir meseleye dönüştürülüyor. Yani hayatında bilime hiç inanmayan, doğru düzgün ilgilenmemiş, hatta
Tahmin ediyorum nereye gittiğini konunun.
aynen ve hatta yani mümkün olduğunca bilimle dalga geçen, hani ya işte bilim bilim yalan zaten ya hiçbir işe de yaramıyor ben bilimin falan böyle diyen adam bir bakıyorsun aldatıldığında, yakalandığında canım biz işte erkekler olarak biyolojik olarak türün kalitesinden değil sayısının çok olmasından daha sorumlu olan tarafmışız. Hani <laughs> biyolojiye sığınan bir kafa var. Hani bunu biraz böyle spor, erkek beynini hatırlayın biraz. Yani bu biraz daha analog olan, biraz daha bunu bana bir kız arkadaşım söylemişti, Rus asıllı. Erkekler yapabildikleriyle seks yaparlar. Kadınlar istedikleriyle demişti mesela. Hani benim böyle <laughs> dirty talking adı altında hani <laughs> <laughs> Ders aldığım çok laf olmuştur.
Aa, çok güzel.
Yani ne demeye çalışıyorum? Erkeklerde bir tık biraz hep bu laflar dönüyor. Hani erkek yaparsa çok da aldatılma sayılmaz. Önemli olan benim gidip onunla seks yapmam değil. Ben geri dönüyor muyum? Sen esas ona bak. Ne bileyim bunu biraz böyle biyolojik bir zemine taşıyor. Kadınlarda ise mesela intikam için aldattım şıkkı vardı ilk üçte mesela. Hani böyle bu tarz farklılıklar var ama ben tekrar söylüyorum.
İlginç.
Esas bence hani bu esas haber köpeğin adamı ısırması değil, adamın köpeği ısırması diye bir laf vardır habercilikte. Mutlaka duymuşsundur.
Evet. Evet.
Aynen yani Spider-Man'de falan biliyorsun onun patronu gazeteci falan yani böyle <laughs> çok, çok ünlü bir laftır. Yani görünen o ki insanın bu romantik ilişkilerinde esas ilginç olan şey aldatma değil. Aldatma çok sık, çok sıradan, tarihimiz boyunca var. Evet, biraz biyolojimizle ilgili. Eşeyli üremenin esprisi arkadaşlar genetik çeşitliliktir. Yani seksteki amaç o iki kişinin de tıpatıp aynısı olmayan bir varlığın aslında dünyaya gelmesi. Eşeyli üremenin esprisi bu. Hani bunu böyle biyolojiden bir şeye dayandırabilirsiniz. Ve hiç de fena laf çıkmaz. Hiç fena laf çıkmaz. Yani şey gibi düşün. Mesela bir kadının toplam hayatında kaç çocuğu olabilir maksimum?
Ah, kaç yaşına kadar yaşayacak?
Yumurta rezervinden dolayı, gebelikten dolayı ve o çocuğun.
İşte senede bir tane en iyi ihtimal yani. O da yani çok mümkün değil.
Aynen. Yani 10 tane çocuk yapabilir, 15 tane yapabilir. Hadi çok büyük bir performans gösterirse belki 20. Ama tabii bu esnada yani değil mi, çocuklarla ilgilenme, bakım, sağlık, mağlık çok ciddi sorunlar ortaya çıkacak.
Tabii, tabii.
O yüzden dikkat ettiysen memeli dünyasında kadın bir de genetik materyali alan taraf. O ve kendisindeki genetik materyalin de öyle sonsuz bir kapasitesi falan yok. O yüzden böyle biyoloji dünyasında şöyle bir laf çok kabul görür. Seçicidir. Hatta eş seçilimi memeli dünyasında hatta kuşlarda da büyük bir kısmında yani dişinin yaptığı bir şeydir.
Vay, vay, vay.
Yani erkekler öyle çok seçici falan değildir doğada.
O yüzden mi bu hatunlar aldatıldığı zaman evine dön kafasına giriyor. Seni seçtim, bana bunu yapamazsın. Çünkü kendi seçimi yanlış bir seçim olacak. Bak bak, hata kendisinde, seni ben seçtim diyor çünkü. Şu an kendinde değilsin, eve dön.
Yani evet tabii.
Bu sen olamazsın. Çünkü ben seni seçtim.
<laughs>
Ben hatalı bir ürün seçemem. Ben mükemmeli seçmiş olmalıyım. Kafası var mı bu kadınlarda o zaman?
Şey, bu kafa ilişkilerin sürdürülmesinde etkilidir diyebiliriz Diba. Evet, yani bunun için illa aldatmaya da ihtiyaç yok.
Hmm.
Yani biz romantik ilişkilerimizde bazı işaretler alsak da bazen hani ben yanlış kişiyi seçmiş olamam, yanlış bir ilişkinin içerisinde olamam. Bu kafa insanın başını belaya sokabilen kafalardan birisidir.
Evet,
Tıpkı şey gibi, şey kafası gibi ya da ya aman ne olacak ki hani başka birisi olsa gene kendimi burada bulacağım. Yani bunlar hep biraz böyle güven meselesi adı altında. Hani o bildiğim cehennem teoremiyle alakalı. Yani evet kötüyüz eyvallah ama biliyoruz zaten.
evet.
Bu böyle karşılıklı bir şeye dönüşüyor. Şey çok fazla sıklaştı. Onu da çok sık görüyorum. Senin dediğin gibi biraz yani böyle aslında erkeğin mesela zampara olduğu ya da manitalarının olduğu biliniyor. Ama evlilik devam ediyor ve hani alan memnun satan memnun kafası gibi. Yani bunu da görüyoruz.
Hocam yani şu anda şey var, evli yani aldatmanın, ya aldatılıyor insanlar. Ay şimdi kirayı yalnız mı ödeyeceğim, işe mi döneceğim hayatım ya boş ver diyor mesela.
Tabii sosyoekonomik bir mesele bu.
Aynen aynen. Hani belki milyoner olsa belki diyecek ki atıyorum, aa böyle bir şey yaptın bana, hayatta olmaz diyecek ama şu anda geldikleri noktada kadınlar, yani erkekler de belki bilmiyorum ama kadınların çok duyuyorum bu arada yani hani deneyimlediğim bir şey.
Ondan sonra
Ay sıfır şeyler var. Bu yaştan sonra yeni adam mı bulacağım? Bak bu bir. İşte şey zaten çoluk çocuk da var. Bu yaştan sonra özel okuldur, kiraydır, bununla nasıl uğraşacağım? Çok ilginç noktalara gidiyor yani. Anacığım o zaman hani aşıktık o yüzden evlendiydik hani hepsi böyle bir karmaşa aslında. Dediğin gibi içinden çıkılacak bir şey değil yani aslında.
yani çok grift bir mesele.
Evet. Evet.
Ondan sonra Helen Fisher, benim bu çok sevdiğim biliyorsun. Helen Fisher diyor ki eski ahitte, on emirde yani yapılmaması gereken bütün o büyük kötülüklerin hepsinden birer kez bahsedilirken infidelity yani işte Türkçesi sadakatsizlik bundan iki kez bahsediliyor diyor mesela. <laughs> Yani belli ki toplum inşa ederken, şimdi bir de bir toplum inşa edecekseniz bu mesele biraz tehlikeli bir mesele. Yani içeride çok savaş yaşayabilirsiniz bu konudan dolayı. Hatta değil mi Truva? Değil mi? Hatırlatırım Truva'yı.
Evet, evet hikayesini senden öğrenmiştik.
Evet. Evet. Yani bu ondan sonracığıma
Yani içinden çıkamıyoruz hocam, öyle mi? Yani yapılacak fazla bir şey yok.
evet. Ama şunu söylemek isterim ben. Şunu söylemek isterim. Yani ben bu olaya biraz, ya mesela bu aldatılma meselesinin
Ya ben niye anlamıyorum biliyor musun? Mesela şimdi objektif olmak gerekirse niye hep aldatan taraf suçlu? Arkadaşım ya aldatılan taraf. Arkadaşım o zaman sen de atıyorum adam olaydın, kadın olaydın da ilişkine bir katkın olaydı da öbürkü de gitmeyeydi de demek istiyorum bazen. Şimdi buna çok kızacak insanlar ama ya aldatan tarafa böyle şeytani bir şeyden bakılıyor ya. Hani karısını aldattı.
ya işte dedim ya, bu son derece değişken bu. Son derece değişken bu.
Yani çok
Yani bu çünkü aldatılma meselesinde dediğim gibi bazen oh be iyi yapmışsın gibi bir cevap da duyabilirsin. Bazen işte hak etmişti zaten duyabilirsin. Bazen işte oğlum ya da kızım aptal mısın seni duyabilirsin. Ama bunu şimdi suç dedim, bu sefer çok önemli. Şimdi biliyorsun hukuka göre artık bu hani ne kadar suç ya da kusur. Hani <clears throat> şey gibi düşün. Bu da yine insanın çok büyük bir riyakarlığı var. O da eğer diyelim ki bir ilişkide eş aldatmıyorsa öteki eş bunun övgüsünü, artısını almayı çok iyi biliyor. Yani işte ne bileyim, aa Fatma, sen, aferin ya sen ne güzel öyle Ahmet'i dizginliyorsun. Helal olsun vallahi sana. Hiç de öyle bir aldatılma olayıyla falan da sınanmadınız. Ayşe diyor ki tabii canım ya ben kocamı elde tutmasını çok iyi bilirim diyor. Bak övgüyü alırken bunu çok rahat alıyoruz biz. Ya da işte değil mi? Ama aldatılma olduğunda o sorumluluğu çok almak istemez aldatılan taraf. Yani bu çok zor bir şeydir. Yani o az önce hani kocası aldatmayınca bu kendisinin marifetiydi. Aldatma gerçekleşince bu sefer kendisinin çok az insan değil mi orada şey der.
adam öküz oldu.
Ha şimdi aldatmıyor iken bu benim onu elde tutma becerimse aldatınca da
Adam da çok iyi bir adamdı o zaman. Adam da yerlere göklere sığamıyordu.
evet.
Sonra da yani çok çok değişik gerçekten.
Hocam zor.
Yani
Bu işler çok zor.
evet, şöyle bitirmek isterim ben ama bölümü. Bütün bunları üst üste alt alta koyduğunuz zaman <clears throat> böyle matematiksel bir yerden bakacak olursak şu an dünyada yaşayan insanların büyük bir kısmı bir aldatma durumunun hem böyle faili hem de kurbanı olma bakımından fena sayılmayacak bir riske sahip diyebiliriz. Değil mi?
Ha öyle mi?
Yani <clears throat> diyebiliriz bunu yani <clears throat> ben şimdi kendi çocuklarımın böyle bir hayatlarını düşündüğüm zaman <clears throat> yani bu iki çocuğum da büyüdüklerinde kendilerini bir ilişkide aldatılan ya da aldatan tarafta bulma ihtimalleri çok düşük değil. Bu yeni dünyada özellikle. Hele bir de bunu daha da önemlisi bundan haberdar olmaları da artık çok başka bir konu. Eskiden hani adam mesela Haçlı Seferi'ne katılıyordu. Ne olduysa oldu işte geri geliyordu bitti. Şimdi işte dedim ya sosyal medya var, iletişim araçları çok değişti.
Evet.
O yüzden ben işin açıkçası bir kişinin kendisini böyle bir durumda bulmaması için mümkün olduğunca çaba sarf etmesi gerektiğini düşünüyorum artık geldiğim bu yaşta. Yani mesela şey çok saçma geliyor bana artık. Yani bir ilişki var ve dikkatin zaten başka bir yerde. Takılıyorsun oralarda. Ayrılsana öteki ilişkinden ya. Yani bunu kendine niye yapıyorsun?
Aynen öyle. Evet.
Yani ne bileyim hele bir de değil mi işin içerisinde bu çocuklar, mocuklar falan filan yani iş daha da komplike bir hal alabilir çünkü.
Kesinlikle.
Bu yeni gelen kuşak bu yönden bize göre bir tık daha avantajlı olacak diye düşünüyorum. Yani her şeyde kötüye gidiyor değil.
El hadi.
Yani bence bir sonraki kuşak için belki de kendilerini böyle kafalarını biraz karışmış bir halde bulduklarında bizim kuşak bunu ya bastırıyordu, ya saklıyordu, ya bahaneler üretiyordu. Sanki bu sonraki kuşak yani böyle buluştukları zaman yani
Daha dürüstler o kesin evet.
benim kafam evet benim kafam biraz karışık bu aralar. Kendimi de seni de böyle bir duruma düşürmek istemiyorum. Böyle şeyleri düşünüp merak ettiğime göre demek ki şu an bir ilişkiye de çok hazır değilim. Böyle bir konuşmayı yapabilmek Belki de en baştan böyle bir konuşmayı yapabilmek, belki de bu konuşmayı yapmayıp ondan sonra bambaşka sıkıntılar yaşamaktan çok daha iyi. Yani böyle bir ihtimal, yani böyle bir ihtimal olabilir.
Gelecekten umutluyuz. Umarım hocam. Umarım.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Ağzına sağlık hocam.
Vallahi evet, çok çetrefilli konu ama ve <clears throat>
Evet evet. Ya bir de böyle konuşurken nereye gideceğini de bilmiyorsun ya, böyle bir şey söylüyorsun sonra aman o alınır mı bu alınır mı?
evet, yok.
O zaman yani söylerken de söylüyorsun aslında da ya ne yazık ki bu dönemde de ne kadar dürüstsen o kadar taşlanıyorsun.
Evet. Evet.
Neyse, teşekkür ediyorum hocam.
Evet.